Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada iki tane ırmak birleşiyor. Üç gibi görünüyor ama iki tane birleşiyor sanıyorum. Montenegro buraya çok yakın. Başkent Podgorica. Hemen şuranın arkasında, o dağların yan tarafında. Bir, iki, bir de arkada var ama üç oluyor galiba. Karşıda Arnavut dağlarını görüyorsunuz. İşkodra burası. Güzel bir şehir bence. Arkadaşlar ben Arnavutluğu beğendim. Çünkü ben dağlık alanları seviyorum. Burası dağlar, vadiler, ormanlar. Evet. Şehirden buraya yürüyerek geldim. What is this name? Mescit name? Name mescit.
There is this uh, Jamia Medreses.
Hahamiya iki bin dokuz, bin dört yüz otuz. Uh, yes.
You are from Turkey.
Diyeceğim ve medreseja. Medreseymiş arkadaşlar. Medreseja Şkodır. Hahşinem Şinamiya. Süslemeler güzel olmuş ama. Arkadaşlar karşımıza güzel bir eser çıkarsa çekiyoruz. Bakın bunun da süslemeleri çok güzel.
Aleyküm.
Siz buranın herhalde imamısınız.
Ha? E, e, imam.
İmam.
Yok, burası bir başka. Ben de bir bir başka camiye oturuyorum.
Öyle mi? Ha, güzelmiş.
Ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel süslenmiş cami.
Burası tamam asıl Türk Türk camii.
Öyle mi?
Evet. Burası medrese Türkler.
Öyle mi? Aslında medrese Türk medresesi.
Evet, evet, evet. Evet şey.
Kaç yaşında bu? Eski mi bu bina?
Ee, yaklaşık olarak e, iki bin dokuz e, söyle.
Ha, iki bin dokuzda yapılmış. Öyle mi? Ha.
on üç, ha?
on üç yıllık. Ha.
on üç yıllık yaklaşık olarak.
Ama güzel yapılmış.
Yaklaşık olarak.
Arkadaşlar bakın çok güzel yapmışlar gerçekten. Ve güzel. Çok güzel yapılmış. Ee, bir de eskiden buraya eski tarihi camiler var. iki tane. He, Osmanlı, Vremya Osmanlı.
Evet, Osmanlı bir başka bir tepede var.
Tepede mi o var bir tane?
Evet, tepede e, o o cami.
Kaleye şimdi ben gidiyorum.
Kale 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 tarafını.
Kalede var mı? Var mı kalede?
Var var var.
Ee, kalede var. Sizin isminiz ne?
Enes, ismi Enes.
Enes. Benim ismim Cem. Cem.
Cim.
Cem.
Cim.
Cem.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. <laughs>
Aleykümselam. Seni? Si e keni kalu? Më neden?
Çok memnun oldum.
Jo, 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 ma jo, ma shap kjo. Po ma, selam aleikum.
Heh.
Jo, vazhdo.
Ama Osmanlı zamanı.
Osmanlı zamanı onu.
bin beş yüz yıllarında. bin beş yüz değil mi?
Ha.
Fatih zamanı. Fatih Sultan Mehmet.
Nam nam nam. Evet.
Ee, çok memnun oldum.
Memnun oldum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Albani, Albani Türk kardeş biliyorsun da.
Normalde ben e, dört, dört yıl e, oturuyorum Türkiye'de.
Öyle mi? Nerede? Hangi şehirde?
E, bu İstanbul merkez.
He, merkezde oturdun.
Evet.
Ee,
Orası bir ayda fazla e, Bursa'da <coughs> oturuyorum.
ee,
E, bir, bir zaman Çevik Sokak oturuyorum bu tepede.
hı. Tabii evet evet. Çok memnun oldum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Kendine bak.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar burada tarihi Osmanlı camileri var. O camiden sandık ama öyle değilmiş. Burası medresenin camiymiş. Burada medreseler var. Bu imam da Arnavut ama Türkiye'de gitmiş kalmıştı üç dört sene. Ondan sonra. Ama camiyi güzel yapmış. Evet, yavaş yavaş kaleye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın karşıda evler var tepenin üstünde güzel. Hava çok sıcak. Bugün çok terledim. Bir de Tiran'dan geldim tabii. Tiran'dan gelince üç saat falan sürdü yol arkadaşlar aşağı yukarı. Ha, kaç euro verdim? dört yüz lek verdim. O da aşağı yukarı üç buçuk lek falan ediyor. Bir lek yüz on altı, pardon bir euro yüz on altı lek olduğuna göre üç buçuk euro civarına denk geliyor.
Bakın burada benzin fiyatlarını da vermiş olalım. Ee, iki yüz on altı herhalde lektir bu. İşte yüz on altı bir euro olduğuna göre benzin de doksan beşi iki yüz lekmiş. Otogaz yetmiş sekiz lekmiş.
Euro five, euro five is lek. Uh, ninety-five.
Evet. Ha.
Euro one eight six.
Ee, ha.
Uh, one liter.
One liter e, e, bin sekiz yüz altmış iki lek.
One liter. One liter. One uh, one one and eight six.
Ha, one eight six lek.
Mm, uh, no, euro, euro.
Euro. Euro. Ah, okay.
It's lek euro.
Ha, okay, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Nothing.
Thank you. Evet, tavuklar dönüyor ama kimse yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Pula, pula altı yüz lek, patates yüz elli, pilav yetmiş lek, tas kebap iki yüz elli lek, kebap otuz lek, salça, valla Türk iş yüz lek, turist. <laughs> Evet, bakalım duracaklar mı arabalar? Duruyorlar. Dikkat ediyorlar yine de. Evet arkadaşlar, kale göründü uzaktan gördüğünüz gibi. Daha epey bir yürüdüm. Bir yarım saat yürüyorum. Ondan sonra Kalaja Rosafes. Castle of Rozafa. Rozafa Kalesi arkadaşlar. Hami Pundik. Moscow Pundi. Evet. Görüyorsunuz. Hemen karşıda. Arkadaşlar, kaleye giderken okulla karşılaştık. Şukulla. Şukulla. Bize çağrı ya. Albanca yazmışlar. Albanca. Arnavutça bilemiyoruz ne olduğunu. Arkadaşlar. Evet, yollar çok yokuş arkadaşlar. Çok yoruldum ama daha bir sürü yolumuz var. Kale bayağı sarp. Dik. Bakın yukarıda. Burası Arnavutluğun en son sınır kenti diyelim. Araçla da çıkamıyor yukarı.
İşkodra aşağısı. Ta oradan geldim arkadaşlar. Yürüyerek yarım saat. Irmak da var. Çantalar çok güzel abi. Bizim sanki Anadolu işi gibi değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar. Nasıl güzel. Arnavut bayrağı. Evet, kale dokuz on dokuz arası açıkmış. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Kalenin ne kadar yüksek olduğunu. <clears throat> Irmaklar birleşiyor burada, sular birleşiyor. Çok güzel. Güzellik. Gördüğünüz gibi mükemmel. Gerçekten çok yüksekte. Bu kale milattan önce beş yüz yıllarında yapılmış. Pek çok medeniyet görmüş. En son bin beş yüzlerden sonra Osmanlılar buralar almış. Görüyorsunuz. Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada iki tane ırmak birleşiyor. Müthiş bir güzellik var orada. Şapkam uçmasın diye dikkat ediyorum. Evet, süper. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için buraya geldik. Buranın girişi dört yüz lek, aşağı yukarı üç buçuk dört dolar diyebilirsiniz. Pardon, üç buçuk dört euro gibi. Evet kıymetli arkadaşlar, dün biz sabahleyin buradan geldik. Şu yolu boyunca geldik. Burada karşıya geçtik. Burada iki tane ırmak birleşiyor. Bu ırmaklar şurada İşkodra. Ondan sonra İşkodra diyorlar bunlar. Bu şekilde müthiş güzel bir güzellikler var arkadaşlar. Böyle Roza kazı diyor. Bakın. Kalenin kısımlarını anlatıyor burada. Bilmem içinizden buraya gelen var mı? Hemen kalenin girişi ama bayağı yüksekte, aşağı yukarı sekiz yüz dokuz metre yüksekte. Dağın başına yapılmış bir kale burası. Evet arkadaşlar. Çok yoruldum. Bugün çok iyi uyuyacağım çünkü çok yoruldum. Yarın muhtemelen Karadağ'a geçiyorum. Karadağ. Montenegro'ya.
Evet arkadaşlar. Montenegro buraya çok yakın. Başkent Podgorica. Hemen şuranın arkasında, o dağların yan tarafında. Arkadaşlar ben Arnavutluğu beğendim. Çünkü ben dağlık alanları seviyorum. Burası dağlar, vadiler, ormanlar. Evet. Şehirden buraya yürüyerek geldim. Şu yüksek binanın olduğu yerde. Sanıyorum yarım saatte geldim. Evet, bu şekilde. Evet, böyle girişte nizamiye gibi yerler var. Bakın. Yol, eski yolların asfaltı bu şekilde taş döşemişler. Görüyorsunuz. Evet, yürümesi biraz güç ama Arnavut bayrağı dalgalanıyor arkadaşlar burada şiddetli. Evet. İşte geldik kalenin en yüksek yerine. Görüyor musun arkadaşlar? Drone değil he. Hi, hello. Evet kıymetli arkadaşlar. İşte İşkodra. Tiran'dan sonra en önemli şehirlerden birisi burası. Karadağ'la hemen sınır. Aşağı, aşağı tarafta Ülgün var. Diğer tarafta Podgorica'ya doğru gidiyorsunuz. Dağlar var yukarıda gördüğünüz gibi. Hello.
Made it.
How are you?
Good, yeah.
<laughs> Huh?
Nice walk. Nice walk.
Yes, okay. How are you? Where are you from?
Good.
Where are you from?
Sweden.
Sweden. Uh, I am from Turkey, Istanbul.
Where are you from? From Turkey. Nice.
Istanbul City, yes.
Nice. I've been to I've been to Istanbul.
Uh, we are.
When when I went, it was this much snow.
Oh. <laughs> uh, uh, three, three years ago you built Istanbul, Other City?
Four years ago. Years ago. Three years ago. Yeah. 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 Istanbul.
İstanbul, Antalya.
Yeah, Istanbul.
Only Antalya, İstanbul.
Yeah, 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 yeah. I, I had uh yeah, four days.
Uh, for this. Uh.
Yeah, I will going from Sri Lanka to.
Evet, kıymetli arkadaşımız İstanbul'da olmuş bundan üç yıl önce. Ondan sonra Do you like İstanbul'a?
Yes, Istanbul's great.
Evet.
I love Istanbul.
Uh, Gezginin ezgisini izleyin.
Nah, Gezginin, Ezgisini, İzin, İzlin,
İzleyin. Abone olmayı unutmayın.
A- abone ol almayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
What does it mean? Did I say something bad?
I say subscribe, subscribe uh, YouTube.
So, ah, okay. Ah, perfect. You, you have to send me the, the thing. Have a look.
<laughs>
That's funny. Välkomna till İşkodra Castle. Följ min väns YouTube-kanal. I said, uh, hey and welcome to İşkodra Castle. Follow my friend's uh, YouTube. The bridge over to the lake.
Uh, yes. Evet, kalenin içinde yürümeye devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Aşağı doğru bayağı uçurum. Sanıyorum yedi yüz sekiz yüz metre yüksekliği var. Normal yer seviyesinden. Bakalım. Evet, Arnavut bayrağı dalgalanıyor kıymetli arkadaşlar. Kale oldukça yüksekte. Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada iki tane ırmak birleşiyor. Üç gibi görünüyor ama iki tane birleşiyor sanıyorum. Bir, iki, bir de arkada var ama üç oluyor galiba. Karşıda Arnavut dağlarını görüyorsunuz. İşkodra burası. Güzel bir şehir bence.
Ma- mamma, posso vedere? Posso vedere, mamma, che io non la vedo? Mamma, posso vedere che io non la vedo?
Arkadaşlar zaten kaleye dört euro verdik girdik. Bir de kalenin müzesini yapmışlar içinde. Ona da ayrıca bir buçuk iki euro daha vereceksin girmek için. Evet kıymetli dostlar, size özetleyecek olursak bugün Tiran'dan çıktık. İşkodra'ya geldik. Shkodër diyorlar. Shkodër yani geldik. Shkodër gördüğünüz gibi hemen ayağımızın altında aşağıda. Ve İşkodra Tiran'dan üç saat uzaklıkta. Biz zaten otobüsle üç saatte geldik. dört euro yol parası verdik. dört yüz lek verdik. dört euroya yaklaşık üç buçuk euro falan ediyor. Evet, geldik burada hostelimize yerleştik. Hostele on euro verdim. Ondan sonra kaleye girmek için ona da dört euro, dört yüz lek verdim. Ee, dolayısıyla arkadaşlar bugün biraz çok yoruldum gerçekten. Şehirden buraya kadar yürüdüm. Ee, şu anda kale gezimizi tamamlıyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, Gezginin Ezgisi gezmeye devam ediyor sizler için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri yine Instagram hesabımızdan da Gezgin Ezgisi diye yazarsanız Instagram hesabımız da var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz.